Da ne için önemli? Herhalde biraz sonra konuşacağız. Yani ya da biraz önce benim değindiğim, evet seçmen AK Parti'den çözülüyor. Peki ama gitmiyor diyoruz hep. Herkes de söylüyor. Bir tek ben de söylemiyorum. Bütün araştırmacılar da 3 aşağı 5 yukarı farklı sayılarla, kelimelerle de olsa bunu söylüyor. Ama CHP dolayısıyla burada farklı bir pozisyon almadığı sürece, yani devleti demokratikleştireceğim ya da toplumu özgürlükleri için mücadele ediyorum ben demedikçe, sadece bu söylemi MHP ve Devlet Bahçeli'nin Tayyip Erdoğan üzerindeki ağırlığı üzerinden okumak eksik bırakıyor. Eleştiri kısmını belki karşılıyor ama CHP'ye doğru insanların yönelmesini hala üretmiyor. Ve bir türlü de CHP de bu eksikliğini anlamıyor. Yani burada eleştirel olunması gereken şey bu merkeziyetçi ve keyfi modelleme ve yaklaşım. İster Devlet Bahçeli Cumhurbaşkanı olsun, ister Recep Tayyip Erdoğan Başkan olsun, isterse de yarın Kemal Kılıçdaroğlu Başkan olsun. Meselemiz başka bir şey. Yani bunu bu tartışmaya açamadıkça muhalefet, tartışmayı buraya getiremedikçe de o gri alana yığılan insanları çekemiyor. Çünkü o insanların önüne bir başka hayal, bir başka iddia, bir başka ütopya koyamıyor.